Merhaba arkadaşlar. Kimi şirketler var ki şu sıralar BIST otuz içinde bulunan çok güzel alım fırsatları verenler. Bunları biz nasıl takip ediyoruz? Piyasa defter değerlerine bakıyoruz, F K oranlarına bakıyoruz. En azından değerlemeler geçmişe göre ya da sektör ortalamasında ne düzeyde olduğunu bir şöyle göz ucuyla bakıyoruz değil mi? Özellikle tanıdığımız, bildiğimiz, sokağa çıkınca gördüğümüz, şehrimizde bulunan bir perakende devi olabilir ya da bir üretim devi olabilir, istihdam yaratan bir dev olabilir. Bu şirketlerin çoğunlukla piyasa defter değerlerine bakıyoruz arkadaşlar. Hani piyasaya göre ucuz mu? Geçmişe göre ucuz mu? Pahalı mı? Yani sektöründe aldığım şirket işte lider mi? Lider konumdaysa bile piyasa defter değeri düşük mü? Bunu takip etmek için aslında bu değerlemelerin takip edilmesi de önemli. Hani biz ne yapıyoruz? Grafiğe şöyle bakıyoruz. Ya ha, iki sene önceki fiyattan fiyatlanıyor. Evet doğru, iki senedir işte çıkmamış, inmemiş, işte kazandırmamış ama orası öyle değil. Bakın şu bölgede üç yüz doksan yedi liradan Migros gelmiş bir buçuk iki aylık süreçte, üç aylık süreçte beş yüz doksan dört liraya, altı yüz liraya gelmiş. Neredeyse ikiye katlamış. Migros'un şöyle grafiğine baktığımızda hani tamam diyoruz ki ya kardeşim bunun işte def-, değerlemelerine ne kadar bakarsan bak. E geçmişteki şu an, şu anki fiyat Mart iki bin yirmi dörtte aynı fiyatta. E piyasa defter değeri bunun düşük olsa ne olur, olmasa ne olur diyebilirsiniz. Ama eğer biz uzun vade kademeli biriktireceksek defter değerinin düşük olduğu dönemde biriktirmek. Örnek veriyorum, siz şu bölgede biriktirseniz, şu bölgede biriktirseniz, şu bölgede aldıysanız yukarıya çıktığında karını görüyorsunuz. Tekrar aşağı indiğinde ya nasıl olsa benim maliyetim düşükte, aşağı inse ne olur, tekrar yukarı çıkacak diye düşünürsünüz arkadaşlar. Piyasa defter değerleri özellikle hem şirketin geçmişine bakmakta hem de sektör ortalamasına, sektörün durumuna bakmakta önemli. Bakın Migros'a baktık değil mi? Nerede Migros? Şurada. beş yüz sekiz T L fiyattan şu anda işlem görüyor. Piyasa defter değeri şu anda bir yirmi iki. Arkadaşlar sektör ortalaması bir seksen üç. Yani Migros'un yükselmiş hali bile sektör ortalamasının altında. Yükselmiş hali diyoruz. Ne kadara gelmiş? Yani şundan bir ay önce diyelim hadi. Bir ay önce dört yüz yirmi liralık olan şirket şu anda beş yüz on liralara gelmiş durumda. Ha, geçmişte altı yüz liraları gördü. Daha geçmişte üç yüz doksan liraları gördü. Ama şu anda hani sıkışan bir üçgen var diyoruz burada. Yani çoğunlukla ben sizle buradan hani ufak tefek konuştuğumuzda diyelim yani. Her zaman değil. Ben de takip ediyorum ama burada bir sıkışan üçgen var. Bu sıkıştıkça piyasa defter değerinin düşük kalması kırılıma bence neden olacak. Gün gelecek ya bu defter değerinden biz alsaymışız ya da işte birlikte biriktirseymişiz diyebiliriz. Bakın Stoicase'in paylaştığı BIST otuz hisselerini gösteren piyasa defter değerleri bunlar.
bir yirmi ikiden fiyatlanıyor şu anda. Migros bir hafta önce bir yirmi beşmiş. Ondan bir ay önce bakın düşük olduğu zamanlar bir onmuş üç yüz doksan liralarda. bir otuz dokuzmuş ondan sonra bir altmış sekiz on ikiye kadar çıkmış ya. üç yıl önce Migros. beş yıl önce yetmiş yedi liraya kadar çıkmış beş yıl önce. Borçlu olduğu dönemde değil mi o zamanlar? Evet, borçlu olduğu dönemlerdeydi. Yani Migros şu anda örnek bu, sadece ben örnek olarak veriyorum. Burada bir tavsiye sunmuyoruz. bir yirmi iki piyasa defter değeriyle aslında sektör ortalamasının altında. Kendi ortalamalarını da hemen hemen altında diyebiliriz. Garanti Bankası bir kırk beş, bakın sektör ortalamasının üzerinde. Gübre Fabrikası üç seksen altı, sektör ortalaması iki seksen beşmiş üzerinde. İş Bankası sıfır doksan ikiden fiyatlanıyor. Sektör ortalaması bir yirmi iki. Koç Holding sıfır altmış yedide arkadaşlar ya. Defter değerinin şu an piyasa de-, değeri defter değerinin çok altında. Sektör ortalaması sıfır doksan üç. Yani bugünlerde holdingler öyle iyi fiyatlanmıyor anlaşılan. Kardemir sıfır kırk altıda. Bakar mısınız ya? Petkim sıfır altmış beşte, Pegasus sıfır seksen yedide, sektör ortalaması sıfır seksen beş zaten. Yani hemen hemen aynı diyebiliriz. Sabancı Holding aynı şekilde sıfır seksen beş, elli, sıfır elli ikide. Fiyat, def, piyasa fiyatı defter fiyatının yarısı ya. Sasa bakmayalım hadi ona. Geçtik onu. Şişecam hadi ona da bakmayalım. sıfır elli de ya, şuna bakar mısınız? <laughs> T A V Havalimanları bir yirmi dokuzda, bakın sektör ortalaması sıfır seksen beş, görüyorsunuz değil mi? Şimdi ben burada T A V Havalimanları pahalı mı diyeyim? Der miyiz? T A V Havalimanları neredesin kardeşim? Sen iki yüz seksen üç lirada. Şu an tarihi zirvesine yakın bakın. Tarihi zirvesi iki yüz doksan iki lira. on lira altında tarihi zirvesinin. Sıkışan üçgen bakın burada da varmış. Bu kırılmış gitmiş. Bakın takip edememişiz. Ben çizmişim bunu. Ama bakmamışız yani. Sıkışan üçgen düşen kırılmış. Öyle söyleyeyim size. Bakın düşen zirveler var. Düşen zirve kırılmış. Şurada bir test yapmış. Tekrar almış başını gitmiş. Şu anda piyasa defter değeri yüksek. Devam edelim. Tofaş iki yirmi bir. Şu an defter değeri. Piyasa defter değeri. Ama büyüdü. Güzel. iki yirmi bir. Sektör ortalaması bir doksan iki. Türk Telekom, Tüpraş, Ülker bir sıfır dört, Yapı Kredi bir yirmi altı. Bir de şuraya, şuraya da bakalım. Ne bu? Anadolu Efes var sıfır doksan ikide. Akbank, Aselsan bakar mısınız ya? dört altmış birde şu an piyasa defter değeri. Sektör ortalaması dört elli. Yani bazı sektörler var ki öyle piyasa defter değerleri dinlemiyor yani. Yukarıda. Hani F K oranları gibi aynı. Astor üç otuz sekizde, BİM iki sıfır üçte. Bakın Migros'un üzerinde. Değil mi? Bakalım Migros neredeydi? Migros, Migros, Migros. bir yirmi ikiymiş. Bakın. Migros'un piyasa defter değeri bir yirmi iki. BİM'in piyasa defter değeri nerede kardeşim o? Şurada mıydı? Kaybetmeyelim.
Göremedim ya. Heh, burada. iki sıfır üçmüş. Bakın bu daha yüksek. Destek Finans Destek Finans Factoring. Bu nasıl girmiş buraya ya? BIST otuza girmiş. Ek G O sıfır altmış birde. Enka İnşaat bir otuz beşte bakın. Piyasa defter değeri. Sektör ortalaması bir elli altı. Enka bir otuz beş, bir hafta önce bir otuz dörtmüş. Bir ay önce bir yirmi sekizmiş. altı ay önce bir yirmi iki. Bir yıl önce bir yirmi. Hep aynı ya. Bakar mısınız? beş yıl önce sadece çok düşükmüş. sıfır seksen bir. beş yıl önce güzel bir alım fırsatı vermiş demek ki. Bakmak istiyorum Enka. beş yıl önce neymiş? Vay vay vay. Gerçekten de beş yıl önce güzel alım fırsatı vermiş. Şurası desek beş yıl önceye. Bakar mısınız? Eylül iki bin on dokuz, iki bin yirmi diyelim şurası. beş liraymış. Şimdi kaç lira? seksen lira. İyi değil mi? Aslında bu uzun vade alım yapmak isteyenler piyasa defter değerlerine şöyle bir göz ucuyla baksa, ya alım yerinde mi? İşte sektör ortalamasının altında mı? Kendi ortalamasının altında mı diye baksa bence yani en azından piyasa defter değeri düşükken almak, yükseldi, geri düştü. Ya olsun benim ortalamam düşük der geçeriz. Ama piyasa defter değeri yüksekteyken alıyorsak eğer orada bir, bir bakmak lazım, bir durmak lazım. Görüşürüz arkadaşlar.